Merhaba sevgili İşi Bilen izleyicileri. Bugünkü konuğumuz uzman psikolog Neslişah Sungur. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız Neslişah Hanım?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyorum. Sohbetimize başlamadan önce sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki, teşekkür ederim. Ben Neslişah Sungur, uzman psikoloğum. Aynı zamanda aile danışmanıyım. İzmir Amerikan Lisesi'nde okudum. Daha sonrasında Sabancı Üniversitesi'nde psikoloji lisansımı tamamladım.
Hı hı.
Hemen ardından yurt dışında Londra'da Regent Üniversitesi'nde psikoterapi ve danışmanlık eğitimi aldım. Tekrar sonrasında döndüğümde pandemi başlamıştı. O süre zarfında da online bir şekilde spor ve sağlık psikolojisi yüksek lisansımı bitirdim.
Hı hı.
2021'de. Ondan sonraki süreçlerde yine online eğitimlerime devam ettim. Birçok alanda. Bu şekilde aile danışmanlığımı da o sırada aldım aslında Milli Eğitim Bakanlığı'ndan.
Çok güzel. Peki bu mesleği neden tercih ettiniz?
Bu mesleği neden tercih ettim? Çocukluğumdan beri ben aslında çok fazla ülke, şehir, hatta kıta değiştirdim. Yabancı okullarda, yabancı insanlarla okudum. Ve bu süre zarfında yine hani iletişim kabiliyetimin çok geliştiğini fark ettim. Hem başka geçmişe sahip, başka ne bileyim dile sahip insanlarla iletişim kurmakta zorlandıkça aslında kendimi geliştirmiş oldum. Empatim gelişti aynı şekilde. Bu sayede de psikoloji alanına daha çok ilgi duymaya başladım. Büyüdükçe de yine arkadaşlarımın da sıkıntılı anlarında yanlarında daha iyi olabildiğimi fark ederek bu alana yönelmiş oldum ve böyle bir meslek tercihinde bulundum.
Hı hı. Hı hı. Peki şu anda neler yapıyorsunuz?
Şu anda dediğim gibi aldığım bazı eğitimler oldu. BDT, bilişsel davranış terapi, şema terapi gibi. Bu psikoterapi ve danışmanlık eğitiminde de aslında pek çok alanda genel eğitim almıştım. Bu alanlarda danışmanlık veriyorum online bir şekilde. Yine çok fazla seyahat ettiğim için. Sporcularla çalışıyorum. Aynı zamanda aile danışmanı ve çift danışmanı olduğum için aile ve çiftlerle tanışıyorum. Yas ve kriz yaşamış insanlarla bu alanda eğitimim var, çalışıyorum. Sınav veya maç kaygısı yaşayan insanlarla yine aynı şekilde hani kaygılarıyla başa çıkma yöntemlerini çalışıyoruz. Bunun gibi pek çok alanda aslında danışanlarım var diyebilirim.
Hı hı. Peki spor psikolojisinde yüksek lisans yaptınız ama spor psikolojisi nedir, nasıl bir alandır?
Tabii şu şekilde aslında benim o alanı seçmemde pek çok etken oldu. Bir tanesi çevremde çok fazla profesyonel sporcu olması. Bir diğeri ise aslında o eğitimde öğrendiğimiz pek çok şeyi gerçek hayata adapte edebiliyoruz. Ufak bir örnek verecek olursam mesela bir sahada yaşanan bir durum, yani hayatta yaşadığımız kritik bir an gibi, örneğin bir sakatlık esnasında ya da bir olumsuz bir durum esnasında hemen anda kalıp aslında mindfulness dediğimiz kaldığımız yerden devam edebilmek. Bunu hayatımızda da yaşıyoruz. Negatif bir şey yaşadığımız zaman bazen hayattan tamamen kopup orada bırakmak istiyoruz. Aslında o an o şeyden hızlıca bir ders çıkarıp yolumuza devam edersek ya da kontrol alanımızda, yani etki edebileceğimiz şeylere odaklanırsak daha başarılı oluruz. Yani kötü şeyleri en azından tecrübe olarak nitelendirirsek. Bu spor alanında da böyle maç esnasında daha da hatta hızlı davranmak gerekiyor. Ben hem hani zihin ve beden arasındaki iletişimi, etkileşimi daha iyi öğrenmek adına hem de dediğim gibi sporcularla çok fazla çevriliyim. Onlarla da çalışabilmek adına bu alanı tercih ettim. Yüksek onur derecesiyle de mezun oldum. Çok da mutluyum açıkçası sporcularla çalıştığım için.
Çok güzel. Peki aynı zamanda aile danışmanıyım dediniz. Peki çiftlerde en sık yaşanan problemler nelerdir ikili ilişkilerde? En çok hangi şikayetler üzerine size başvuruyorlar?
Açıkçası bu da hem çok ümit vaat edici hem de çok üzücü bir cevap olacak ama iletişimsizlik. Yani bazen danışanlarım geldiğinde gerçekten bir iki seansta durumu toparlayıp çözebiliyoruz. Çünkü çok basit bir iletişimsizlik. Genelde insanlar egolarını ne yazık ki ön plana koyuyorlar ve bazen o kadar buna kaptırıyorlar ki karşısındaki insanın sevdikleri, değer verdikleri insan olduğunu unutuyorlar. Bir nevi böyle bir haklı haksız çıkma savaşına döndüğünü fark ediyorum. Kendi çevremde de bunu çok görüyorum. Bazen üçüncü bir gözün, hani bu alanda objektif olduklarına inandıkları profesyonel bir gözün çok basit bir iki yönlendirmesiyle diyeceğim. Aslında yönlendirme de değil, farkındalık sağlamasıyla çok rahat çözülebiliyor bazı durumlar. Tabii ki daha komplike, işte aldatma sonrası, ihanet sonrası, yalan sonrası gelen danışanlarım da oluyor. Onlar bir tık daha zor oluyor tabii ki. Ama dediğim gibi hani ortada gerçekten bir sevgi ve en önemlisi çaba varsa, ki zaten bir psikoloğa başvurmak da aslında çabanın göstergesi, bir şekilde toparlayabiliyoruz. Ama dediğim gibi iletişimsizlik hani herkesin dikkat etmesini isteyeceğim, rica edeceğim bir konu. Aile içi ilişkilerde de aynı şekilde. Çünkü aslında empati kurup herkes birbirini anlamaya birazcık daha çalışırsa mutlaka ortak paydada buluşulabildiğine inanıyorum.
Kesinlikle. Peki sizi meslektaşlarınızdan ayıran en önemli özelliğiniz nedir?
Benim şahsen meslektaşlarımdan en çok ayıran özelliğim tabii ki hani birçok meslektaşım da muhtemelen böyledir ama bence bir psikoloğun en önemli özelliği gerçekten aktif bir dinleyici olması. Yani karşısındakini gerçekten anlamak için dinlemesi. Daha sonrasında ise az önce de belirttiğim gibi yani yönlendirmeden farkındalık yaratarak o kişinin sorunlarını çözmesine yardımcı olması. Kaldı ki günümüzde bu çok şükür biraz daha aşıldı ama bir psikoloğa başvurmak için hani tabiri caizse deli doktor gibi söylentiler de vardı geçmişte ya da ne bileyim bir sorunu olması, bir rahatsızlığı olması gerekmiyor. Bazen zaten iyi olan durumu korumak için ya da örneğin bir sporcu üzerinden gidersek hani bir sıkıntı yaşıyor olabilir, evet başvurabilir ya da gerçekten çok iyidir ve bu iyi gidişatı korumak istiyordur veya daha iyi bir versiyonuna ulaşmak istiyordur ya da potansiyelini arttırmak istiyordur. Bir psikoloğa başvurabilir. Bu noktada da yine bir psikoloğun direktif olmaması, yani öneride nasihatta bulunmamalıdır bir psikolog. Tamamen farkındalık yaratmalıdır. Bu da yine şöyle bir örnekle söyleyebilirim. Hani sınavda bir öğrenciye bir öğretmenin direkt cevabı söylerse Başka bir sınavda o öğrenci o sınavda farklı bir şekilde o soru sorulduğunda ezberden cevabı veremez. Ama nasıl çözmesi gerektiğini kendisine farkındalıkla gösterebilirseniz eğer, o zaman kendisi zaten içten gelecek bir şekilde bunu çözebilir. Bence iyi bir psikolog bunu yapmalı. Ben de bunu yaptığıma inanıyorum.
Hı hı. Peki hedefleriniz neler bu yolda?
Hedeflerim ulaşabildiğim kadar çok insana ulaşmak açıkçası. Çok fazla gönüllü projede yer alıyorum. Gerek sporcularla, gerek depremzedelerle, pandemiden sonra panik atak, kaygı yaşayan insanlarla, bazı durumu olmayan farklı çocuklarla çok fazla gerçekten gönüllü projede yer alıyorum. Bunun haricinde dediğim gibi kendi kişisel hedefim, ben çok çok seyahat eden bir insanım ve aslında pandemiyle bu birazcık arttı. Hani online bir şekilde bir şeylerin yapılabilmesi de beni gerçekten çok motive ediyor. Bu alanda da daha çok geliştirmek istiyorum. Bu sebeple zaten farklı alanlarda hep eğitimler aldım. Hani farklı alanlarda ulaşabildiğim kadar insana ulaşıp hani hem kendimi geliştirmek hem de insanlara yardımcı olmak misyonum, vizyonum diyebilirim aslında.
Hı hı. Harika. Peki sizce kimler bu mesleği yapmalı? Yapmak için hangi özelliklere sahip olmalı?
Şöyle, bir kere kesinlikle belli bir eğitim çok önemli açıkçası.
Kesinlikle.
Yani bazen hatta yani buradan herkese söylemiş olayım. Bir psikoloğa gittiğinizde mutlaka bu ayıp bir şey değil. Hani lisans diplomasını varsa yüksek lisans diplomasını görmek isteyebilirsiniz. Çünkü gerçekten günümüzde hem dünyada hem Türkiye'de çok fazla yapmadığı iş üzerinden prim alan insanlar var ya da başlığı değiştirerek aynı şekilde. Eğitim çok önemli, bu bir. Bir diğer önemli olan konu ise her eğitim alan insan da gerçekten her mesleğe uygun olmuyor. Bence işini severek yapmak çok önemli. Bu her sektör için geçerli. Evimizdeki bir yardımcı abla, yardımcı bir hanım olabilir ya da bir doktor, avukat olabilir. İşini sevmeyerek yapmadıktan sonra isterse en iyi üniversitelerden en iyi derecelere sahip olsun. Ben işimi severek yaptığıma inanıyorum. Bunun da işime ve danışanlarıma yansıdığına inanıyorum.
Hı hı.
Bir psikolog olmak için de bence gerçekten iyi bir dinleyici olmak, iyi analiz edebilmek gerekiyor. Ve tabii ki de gerekli etik değerlere de sahip olmak çok önemli.
Hı hı. Kesinlikle. Pekala, bu keyifli sohbetimizin sonuna yaklaşıyoruz ama veda etmeden önce izleyicilerimize neler söylersiniz?
Sanırım hepsini söyledim aslında. Çok teşekkür ederim. Hayatta en önemli şey bence sağlık. Hem fiziksel sağlığımız hem de ruh sağlığımız. Başarı, maddiyat, birçok şey arkasından gelir. O yüzden herkese tek temennim ruh sağlıklarını korumaları ve gerekirse bu konuda destek alabileceklerini bilmeleri. Çok teşekkür ederim tekrar.
Biz teşekkür ediyoruz katıldığınız ve verdiğiniz değerli bilgiler için. Çalışma hayatınızda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Sevgili izleyiciler, bugünkü konuğumuz Neslişah Sungur'du. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.